Takılı kaldınız. Dejavu'yu mu izledik? Dejavu'ları izledik ya. Siktir et, izliyorum bunu ya. Stanford'ın yeni sezonunu izleriz ya. Dur, ne oldu? Bagasok iki. Bunun birincisini izlemişizdir. Yalnız bu arkadaşların gerçekten mikrofonlarını çözmesi lazım ya. Çok kolay ya.
Bir külah dondurma. Bir tane. Evet, temassız Bir tane değil mi? Evet, bir adet. Teşekkür ederim.
<laughs> Adam koptu dünyadan. Şu an odaklanamıyor.
Ben karşıya geçeceğim de çoğunlukla kısa mesafe yolcu taşımacılığında kullanılan bir deniz taşıtı varmış.
Vallahi şimdi
Nedir o yani? O neye binmem lazım? Çoğunlukla kısa mesafe deniz taşıtı.
metro, metro, metro.
Ama deniz taşımacılığı diyor.
Motor var, motor. Şimdi aklıma geldi.
Motor. Ha, motor.
Deniz motoru.
Ha, deniz motorun, evet.
De, de, de- denizde duruyorlar yani.
Süper. Süper. Bir de şey, İstanbul Boğazı'nın Avrupa yakasında bulunan aynı zamanda bir futbol kulübünün adını taşıyan semt varmış.
Ee, onu sende isim var mı?
Ne orası? İsim yok. Bende sadece tanım var.
Sen Beşiktaş'a mı gitmen lazım?
A, şey, heh, Beşiktaş. İstanbul genelinde toplu ulaşım için kullanılan elektronik ücret toplama kartı. Ne o?
<laughs> Ya dayım da hiç bozuntuya vermeden bulmaca çözer, bilmece tahmin eder gibi zorluyor ya.
O şimdi İstanbul kart.
Tamam. İstanbul kart değil mi o? Tamam. Çok teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Amına kodum çocuğu.
Excuse me, do you speak English? Really? Yeah. Yeah, okay, thank you. Telefonda tuşa bastıkça ses geliyor. Her tuşa bastığımda ses geliyor. Onu nasıl kapatırım bulamıyorum. Bir kapatsam bu sesi.
Ses yok bu arada. Sen tam olarak hangi sesten bahsediyorsun?
Bak görüyor musun bak. Duyuyorsun değil mi çıt çıt sesini? Onu yok etmem lazım. Ayarlardan falan yok edemiyor muyum?
Taşak mı geçiyorsun?
<laughs> Taşak mı çocuk?
Çıt çıt sesini kaybetmem lazım. Onu kaybetmeyi nasıl?
Kaybedebiliyorsun. Basmayacaksın tuşa.
Öyle nasıl mesaj yazacağım abi?
Mantıklı.
Yazmayacaksın.
<laughs> Çözüm bu diyorsun ya. İyi günler.
Pardon. Affedersiniz. YouTube kanalıma abone olur musunuz? English?
Yes.
Uh, I have a channel on YouTube. Could you please subscribe to my channel?
<laughs> I have no internet.
I can open for you. Could you be subscribe?
Yes.
Okay, thank you.
Baba artı bir abone ya. Ama vermeden gitti.
Merhaba.
Merhaba.
Numaranızı alabilir miyim?
Hayır.
O zaman buna gerek kalmadı.
Yok bu kadının da alması onu.
AirPods satıyorum iki yüz liraya.
Evet.
Öğrenciye yirmi lira.
yirmi mi?
yirmi lira tabii ya.
Abi yirmi liraya AirPod mu olur ya? Bir deneyebilir miyim?
Tabii kulağımdan çıkarayım hemen.
Çok da sıfır durmuyor ya.
Ya kulağımda <laughs> kalmış, öyle düşün.
Biraz kıs.
Alacak mısın?
Alacağım aynen.
Bunu alma ya.
Nasıl alayım?
Kanka kullandım. Ama yani biraz kullandım.
Abi tutamayacaksan şu an beni niye pazarladın onu? Hani yeteneklerim deniyorsun.
Ya ben satacaktım aslında ama şey almazsın diye dedim.
Abone olanlar hoş geldiniz.
Almazsın diye dedim.
Bunu ben arabada çok yapıyorum. Hala da yapıyorum. Yalan yok yani. Umarım arkamdan sövmüyorlardır ama o şey fikri çok hoşuma gidiyor. Üniversitede başladım bunu yapmaya. Böyle esnafın önünden falan kenara arka bir yerde geçerken hafif yavaşlayıp kornaya basıp el sallayıp reaksiyon almayı çok <laughs> seviyorum ben ona. Bık bık yapıyorum böyle reis diyorum falan, o da böyle el sallıyor. Sonra düşünüyor ya, çok hoşuma gidiyor. Neden mi? Ya bir sebebi yok. Deliyim amına koyayım o tipte.
Sakızınız var mı ya? Sakız. Sizde? Sakız var mı sakız?
Son bir tane vardı, ağzıma attım ya.
Fark etmez bana ya.
Fazla
He.
Ay!
Teşekkür ederim.
Ay! En nefret ettiğim şey bu ya.
Hayırlı cumalar abi.
Pardon. Bu, bu, merhaba. Buralarda kruvasan yiyebileceğim bir yer var mı acaba biliyor musun? Ee, başka ileride falan biliyor musunuz? Kuru oraya baktım da çünkü yok mu? Tamam, teşekkürler.
Çok pardon. Affedersin.
Efendim.
Az önce size kruvasan sormuştum, hatırlıyor musunuz?
Siz değildiniz ama.
<laughs> Ya adamlar tam troll ya.
Kruvasan sordum, bizi beni pastaneye gönderdin. Sonra ben oraya gitmem lazım dedim.
Pardon, tanımıyorum.
Yok, o kamera şakasıydı, onu diyecektim. Şey hani kruvasan sorulur mu insanlara falan diye saçma bir <laughs> kamera şakası. Şurada kamera vardı. Hani şakanın türü şu.
Kız korktu yeminle.
Niye kruvasan soruyorum Kadıköy'ün ortasında? Ee, saçma.
<laughs>
Bilmiyorum yani, insanlar kruvasan soruyor mu burada? Tamam.
It's a prank video, camera.
Oh,
<laughs> Your reaction is very nice. Thank you.
Thank you.
Uh, we are in YouTube.
Okay.
Channel name is Social Therapy.
But you're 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 not a Turkish man.
No, no, I'm Turk. I'm Turkish.
Ha, Türk müsün?
Yes. Sen de mi Türksün?
Evet.
Gerçekten.
Abi kız da Türkmüş.
Biz niye İngilizce konuşuyoruz iki saat? Öyle bir aksan yaptın ki dedim bu büyük ihtimal yabancı, yüzün falan da yabancıya benziyor. Anladın, gördün mü? Sana şaka yaptık da. <laughs> Şaşırdın mı ona? İyi, hala elimde ya. Ağzıma atmadım, yanlış anlama.
<laughs> Ağzıma atmadım, yanlış anlama ya.
Bir ay.
Ay dedim yani alsaydım keşke hani.
Ha, üzüldüm yani. Ya. Verdim.
Sakızım olsaydı ne olacaktı peki kamera?
Patlayacaktı. Olmayacaktı. <laughs>
That was actually prank.
Hadi sen de Türk çık.
You understand this way?
Hadi sigara içiyordun, Türk çık. Yo, bu yabancı.
Hangi hangi kamera bu?
Bak şurada arkadaşım çekiyor, görüyor musun?
Oğlum
Aynen orada. <laughs> Ha, anladım anladım.
sizi yabancı sandım da.
Yok canım, Türk'üm ya.
Yabancı derken hani ben sizi
Şaşırdım. Ya saçmaydı biraz.
Ya.
Liraya alınca alasın geldi yani abi. Bakmak lazım.
Hayır,
Ulan ver bari onu ya.
ayarlara giriyorum, basıyorum amına ses yok burada.
He.
<laughs> Ses nerede geliyor?
<laughs>
Merhaba.
Güzel videoları ya.